Nerede o?
İçeride.
Oo Nazmi Efendi, hoş geldin otobüsümüze. Ya arkadaşlar seni cam kenarına oturtamamışlar, kusura bakma. Ama merak etme, ben seninle kendim bizzat ilgileneceğim. Rahat edeceksin.
Hiç değişmemişsin Mert'im. Hala acizliğini alaycılığıyla kapatmaya çalışan o zavallı.
Ulan en azından ekmeğini yediğim adamların parasını çalanlarından değilim. Babam sana güvendi. İş verdi. Bütün parasını emanet etti. Sen ne yaptın? Bizi salak yerine koydun, soydun. Biz de Serhat'a güvendik, affettik seni. Ama sen var ya sen, sen öyle bir şerefsizsin ki seni affeden insanları gene kazıklıyorsun.
Ben sizin o pis paranızı iyi bir amaç için kullandım oğlum. Bir insanın hayatını kurtardım. Bundan da zerre kadar pişman değilim, anladın mı? Olmayacağım da.
Ulan ben senin o parayla ne yaptığını sordum mu? Sen benim az önceki soruma cevap ver. Ha? Niye bize gene kazık atıyorsun? Kim o maskeli arkadaşın?
Tanımadın mı lan? Zorro.
Zor ha? İnsanların gövdesine de böyle Z çiziyor mu?
Yok. Bu kıçını tekmeliyor.
Anladım ben seni. Sen gene bize bir şey söylemeyeceksin.
Yok aslında söylerdim de. Şu senin iri arkadaşın var ya. Şu hani. Arabada bana öyle bir yumruk attı ki. Hafıza kaybı yaşıyorum ben.
Hafıza kaybı yaşıyorsun. Demek hafıza kaybı yaşıyorsun ha? Çıkıyorum buradan bakalım.
Bu hafıza işine beyinde hipokampus diye bir kısım bakıyor biliyor musun? Şimdi diyeceksin ki sen bu Allah'ın kurusu nereden biliyor bunları? Nereden biliyorum biliyor musun? Kayınvalidem Alzheimer ya, oradan biliyorum. Bakalım senin hipokampusu ne alemde?
Ya kardeşim biz şimdi Topçuoğlu'nun çiftliğine niye gidiyoruz ki ya?
Ne bileyim dadayla gidip bakacağız işte.
Ya hadi arasana şunu be. Ne bileyim belki kaza yapmışlardır. Ellerinden kurtulmuştur. Bir şey olmuştur ya. Hadi bir ara be. Ha?
Deneyeyim. Çalıyor. Cevap veren yok. Boşuna hevesleniyoruz. Ulan doktor.
Ulan var ya senin o koca kafanı dağıtmamak için kendimi zor tutuyorum ya. Sen de eski arkadaşına bir yardım etsen de konuşsan. He? Kim bu maskeli it?
Al işte.
Ne?
Tilki.
Ne tilkisi lan?
Tilki girdi ekine. Kulakları dikine. Vallahi.
Ertan Bey. Bunu arabasında buldum. Az önce biri aradı.
Vay maskeli arkadaşına adını kaydetmemişsin. Var ya nasıl merak içindedirler şimdi. Arayalım da bir merakta bırakmayalım onları değil mi?
Ne yapıyoruz? Nedir plan?
Ne yapıyoruz? Senin sevdiğin gibi yapıyoruz. Bodozlama dalıyoruz. Nazmiye alana kadar Allah ne verdiyse.
Ee Nazmi arıyor.
O mudur sence?
Bakacağız.
Alo. Maskeli p*** aramıştım acaba. Eğer oysan beni iyi dinle. Yok değilsen de haber ver. Bak Nazmicik benim elimde.
Ulan, ulan yetmiş milyonun evladı. Neredesin lan söyle. Geliyorum sen söyle.
Lan ağzını bozma bak, toplamak zorunda kalacağım sonra. Sen misin o maskeli?
Evet lan benim gavat, benim benim ne olacak?
Sensin ya da değilsin. Ama en azından Nazmi ile birlikte üç kişi olduğunuzu biliyorum. Ha bu arada Nazmi demişken al vereyim bak.
Oğlum güvenip sakın buraya gelmeyin ha.
Doktor. Doktor oğlum bak Allah'ını peygamberini seviyorsan sabret geliyoruz. Geliyoruz.
Vallahi siz gelene kadar dayanır mı bilmem. Limandere yolunda sağ tarafta bir araba mezarlığı var. Buraya bir gelin de ifadenizi alayım sizin.
Tamam lan tamam. Senin a**maya geliyorum ben, bekle sen. Sen bekle.
Aa, gelirken Nazmiye yara bandı alın demeyi unuttum ben. <laughs> Adamları çağırın.
Ulan doktor. Ulan doktor tutturdun şanslı donum diye. Ulan inşallah don üstündedir şimdi senin ha.
Nazmi her zaman tuhaftı dadaylı. Tanıdığım günden beri şaşırttı durdu beni. Hiç konuşmuyorsun be doktor.
Ya doktor deme be birader ya. Daha kaç kişiye anlatacağım ben? Dördüncü sınıftan tıpı bıraktım ben ya.
Bıraktın biliyoruz da niye bıraktığını bilmiyoruz.
Şartlar öyle gerektirdi diye.
Ne şartı?
Sıkıldım.
Hadi canım. İnsan sıkıldım diye doktor olmaktan vazgeçer mi? E ne güzel insanların derdine derman olacaktın işte.
Keşke o kadar kolay olsaydı abi.
Nasıl yani, değil mi?
Değil. Nasıl anlatayım ben şimdi sana? Ya şimdi bir hastalık düşün. Eğer cebinde paran yoksa o hastalığın tedavisi de yok.
Ha. Boşuna sigortalı ol, ol, ol diye kafamı ütülemedin yani. He?
Oho, muhabbetine de doyum olmuyor ha. Anlatsana oğlum. Aşk meşk işleri nasıl? Evlilik mevlilik düşünmüyor musun?
Ya asıl sana sormak lazım onu.
Ben de daha aday adayı kız bile yok bu oğlum.
Acaba?
Ne acabası yok işte.
Merve.
Yavaş kırarım kafanı ha.
Ne? Ya bırak bana laga luga yapma ya. Ben senin halinden tavrından anlamıyor muyum sanki? Kaç aydır arkadaşız şurada ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bence o kızın da sende gönlü var da işte nişanlıyım ayağına kendini tutuyor.
Beni yanlış tanıma doktor. Ben öyle başkalarının nişanlılarına göz koyan gevşeklerden değilim. Bir şey yaptığım da yok zaten. Ama şunu anladım ki insan gönlüne söz geçiremiyor.
Ne haber lan Nazmi? Tanıdın mı bizi?
Tanışıyor muyuz ki?
Sirkeci de bizim dükkanda çalışıyordun hani muhasebeci olarak.
Vallahi hatırlayamadım. Sirkeci dedin değil mi?
Tanımıyorum dedi ya birader. Uzatmayın uzayın hadi.
Hatırlamaz tabii. Dolandırdı bizi bu. Hele bir gel de hesabı görelim.
Tanımıyorum dedi ya, niye uzatıyorsun?
Gel dedim.
Şef, bunları alın buradan. Kokmasın. Otur doktor, otur. Ay. Vur.
Öldüm yar yar diye diye, tarlaya ektim soğan.
Öldüm yar yar diye diye. Ektim soğan tarlaya.
Ektim.
Ektim soğan. <laughs> Ulan Nazmi ne içtik be? He?
Güzel içtik be abi.
<laughs> Eh, oturalım şöyle ya.
He?
Ay. Nazmi lan. O herifler niye sana dolandırıcı diyordu?
Ya vergi kaçırıyorlardı. İhbar ettim.
Vay anasını. Ne yani? İsmet Ali de vergi şey yapsa, kaçırsa onu da mı ihbar edeceksin?
Ederim.
Adamsın adam doktor. Gel öpeyim.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Ay.
Ee, ben paltomu meyhanede unuttum ya.
Serhat, benim sana bir şey anlatmam lazım.
Rahat ol doktor, rahat. Anlat. Söyle bana. Ben seni sabaha kadar dinlerim. Muhabbet ederiz bol bol. Bende de çok hikaye var, çok.
Serhat. Şşş. Serhat. Serhat. Kardeşim. Kendine iyi bak. İnşallah arkamdan seni yollamazlar.
Ee, nerede bu Nazmi manyağı? Ah. Ah.
Neredesin sen? İsmet abi sabahtan beri seni soruyor.
Beni mi soruyor? Tut bakayım.
Nerede o şerefsiz?
Anlamadım baba.
Nazmi, dün akşam beraber çıkmışsınız çiftlikten.
Evet abi, beraber içmeye gittik ama sabah uyandığımda bulamadım.
Bulamazsın tabii. Bütün paramı iç etmiş eşşoğlu eşek.
Ne diyorsun sen baba?
Dolandırıldık diyorum. Zaten bir süredir şüpheleniyordum o heriften. Dün bir muhasebeci çağırdım. Hesapları kontrol ettirdim. Tam kırk milyar açık var kasada. Arkadaşımın oğlu olduğu için güvenmiştim ben bu. Her şeyimi emanet etmiştim. Bir de tutmuş bizim kara kaplı defteri almış götürmüş yanında. Her şey içinde. Kimlerden ne geldi, nereye gitti, bütün avantalar, bütün gayri resmiler, her şey o defterde. Polis o defteri bir bulursa yandık demektir Serhat.
E, babasını bir arasak. Arkadaşım diyordun abi.
Aradım. Aradım, yemin billah etti nerede olduğunu bilmiyorum diye. Bu şerefsizi bulmak zorundayız. En iyi sen tanıyorsun Nazmi'yi Serhat. Git, bul, gebert. Kara kaplıyı da bana getir. Hemen.
Tamam baba.
Montunu al.
Palton bende kalmış doktor.
Nasıl buldun beni?
Paltondan. Şimdi İsmet Ali defterini ve parasını geri istiyor. Kafanı patlatmamam için geçerli bir sebep söyle bana doktor.
Parayı kendim için almadım.
Evet almadın, çaldın.
Serhat ne olur bir dinle.
Bana da yazıklar olsun. Seni adam sandım, arkadaşım yaptım be.
Serhat benimle gel. Her şeyi kendi gözünle gör.
Ben göreceğimi gördüm doktor. Şimdi defteri ve parayı ver, sonra da son duanı et. Bitsin bu iş.
Tamam ama ilk önce niye yaptığımı gör. Ondan sonra nerede istersen orada öldürürsün beni, tamam mı? İstediklerini getirdim. Annen de gelecek birazdan.
Bu bey kim?
Serhat, anlatıyordum yani.
Merhaba. Nazmi hep sizden bahsediyordu. Nişanlım şöyle güzel, böyle güzel diye ama maşallah anlattığından daha güzelmişsiniz.
İki senedir kemoterapi görüyor zaten. Ya biz ilk tanıştığımızda annesiyle beraber temizliğe gidiyordu. Zaten üç kuruş para kazanıyor. Onu da bu hastalığın derdine. Ameliyat falan olursa belki bir umut. Para bulmam lazımdı abicim ya. Tamam ben de gurur duymuyorum bunu yaptığım için ama ne yapayım? Mecburdum.
Nazmi de tamam mı?
Onun yaşaması lazım.
Anlamadım. Elini kolunu sallaya sallaya gitmesine izin mi verdin? Benim paramı karılarla yesin diye mi?
Yok baba. Çocuğun bir nişanlısı var, çok hasta, hastanede yatıyor. Parayı da onun tedavisi için almış. Defteri de biz peşine düşersek sigorta olsun diye götürmüş. Baba hastaneye gittim, annesini de kızını da gördüm gözlerimle. Fakir insanlar. Sen halden anlarsın. Büyüklük sende kalsın, bu seferlik affet.
Bana söyleseydi ona yardım ederdim.
E, düşünememiş işte çocuk. Abi iki insanın kaderi senin elinde. Eğer Nazmi'yi öldürürsek kız da ölecek.
Pekala. Ama bu Nazmi bir daha karşıma çıkarsa onunla değil, seninle hesaplaşırız Serhat.
Çıkmayacak abi. Söz.
Kimse yok. Tuzak bu, kaçın! Kaçın!
Ne duruyorsunuz? Oğlum gebertin şunları hadi.
Nazmi nerede?
Nazmi nerede?
Kimsin lan sen?
Nazmi nerede dedim?
Kimsin sen? Senin kabusunum.
Doktor!
Yukarıda.
Dayan doktor. Dur. Ne oldu? Bu bir tuzağı var.
Çekoslovak yapımı kazıkta yetmiş milyonun çocuğu ne koymuş?
Başka şekil gireceğiz. Tamam koçum geldik. Tamam dayan. Kes şunu dalayla. Çabuk. Tamam tamam aslanım tamam. Lan. Kalk.
Basınçlı bomba var, kaç!
Fırla! Lan fırla!
Çık! Fırla! Çık! Çık!
Ulan bir işimizi de çatara patara olmadan halledelim be.
Vallahi bak çatara patara olmazsa ben gelmem kardeşim ha. Onu söyleyeyim. Ah ulan be. Ulan vallahi gitti gül gibi arabam ya.
Boş ver, dert etme. Hurdalığa getirmekten kurtuldun işte.
Öyle deme lan.
Abicim ben burada ölüyorum, hala goy goy peşindesiniz ya.
Şanslı donunu alabildin mi bari?
Ha gidip alacağım abi. Çantaya koydum orada unuttum. Vallahi gidip alacağım.
Lan manyağa bak ya. Yürü lan. Hadi hastaneye gidiyoruz.
Ne hastanesi oğlum ya? İki dikiş dikişim var. Eve gidince hallederim ben. Doktorum lan ben.
<laughs> Oğlum sen tıptan terk değil misin? Ha?
Doktor, iç kanama falan olmasın. Gidelim mi hastaneye?
Yok be abi ya. Eve gidince hallederim. Hadi gidelim ya.
İyi hadi.
Ertan Bey! Ertan Bey! Ertan Bey!